Öf ya çok. Eymen sana müjdem var.
Evinde alacaklı kalmadı ha.
Dışarıda yemek sipariş ettim. Sofrayı kur diyelim.
Ampullü dişi. Ulan Tiki, sende saç bombası var mı?
Öf neredeyim ben? Yiğit bir daha dışarıda yemek söylersen. Eğer elli bin liralık fidyeyi ödemezseniz sizi burada gebertirim.
Çocuklar biraz geç kaldım, kusura bakmayın.
Ne? Biz o kadar parayı nasıl ödeyeceğiz?
Tamam, bu kadar şaka yeter. Hepinizden onar puan
Nasıl ödeyeceğini de ben bilmem. Ödeyeceksiniz. Abi müsaade. Ne müsaadesi be? Beş saniye. Ne yapıyorsun oğlum sen? Polisi arıyorum. Hayır. Ne yaptınız lan? Polisi aradık. Hayır. Teşekkürler çocuklar. Hı? Olamaz. Gel lan. elli bin lira ödemezsiniz gebertirsiniz. Bıçağımın tadına bak. Hayır. Beni onunla öldürebilir misin sandın? Gel lan buraya. Teşekkürler beyefendiler.
Ne oluyor lan burada? Çabuk söyleyin.
Bir daha dışarıdan yemek sipariş edersen.